Yalnız bütünüyle size kalmış. Yani ikili takımlar yaptırabilirsiniz ya da seyirciler, arkadaşlarım geliyor. Ya da şey yapabilirsiniz. Ee,
Ben bakayım dedim sadece.
bunu parça parça yapabilirsiniz ya da böyle yalnızca bir grup, yani yarışma biçimi olmadan da yaptırtabilirsiniz. Nesne turundaki hedefimiz bunu farklı kullanabilmesi. Bu birinci aşama. Bunu önce böyle bir oynasınlar. Asıl hedefimiz, olmasını istediğimiz hedefimiz bütünleştirerek oynayabilmesi. Yani bu zaten büyüteç.
Hayır, bir şey oynamayacak, farklı bir şey.
Farklı bir şey yapacak. Benden alırken de farklı bir şey ya da arkadaşının mutlaka eklenmesini sağlamak gibi bir şeyler.
Bağlantılı olacak yani.
Evet, buyurun.
otuz altı kırk beş, otuz altı kırk yedi. otuz altı kırk dört, otuz altı kırk yedi.
Süre tutabilirsiniz ya da tutmayabilirsiniz.
Nöbet yerinde misin? Var mı farklı bir görüntü?
Hemen buradan birinizin şey yapsın, girsin.
Anlaşıldı, tamam.
Sıra önemli değil. Şimdi burada şöyle bir şey yapacak. Ne yaptı? Uyudu mu? Ver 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 ben şunu alayım da sen hadi onun yatağına yatır.
Aynen.
Arkadaşım bir şey sormak istiyorum. Yani acaba bu e, elmas için ne düşünüyorsun? Yakışır mı bana?
Güzel olabilir.
Ayna ayna söyle bana, var mı benden daha güzeli bu dünyada?
Kim? Annem mi arıyor? Efendim anne? Evet. Ha ha evet evet geliyorum. Tamam.
Süper. Herkes yaptı. Hemen alkışlıyoruz. Gayet sonsuza kadar devam ediyor. Evet. Turlarımızdan bir tanesi nesne turu. Bir tanesi de e, yine benim tiyatro tekniklerimde çok kullandığım ve keyif aldığım şeylerden bir tanesi cıbırca. Bilen, bilen var mı cıbırca?
Cıbırca mı?
Evet. Come se cara coro conte, canto pore sana salo conte. Se poro conte, Türkçe konuşmaya başladıktan sonra come sale canta poro se konuşlar. Eğer böylesi bir şeyde yani dur ya da işaretini kendiniz verebilirsiniz. Cantoro kadasa somette kare. Kapış? <laughs> İstediğiniz şekilde uydurabileceğiniz bir şey. Yani ne söylediği önemli değil. Yapılan uygulamada şöyle yapıyoruz. Elini çırptığınızda Türkçe'ye geçiyor. Elini çırptığında tekrar konuşmaya başlıyor. Mümkün olduğunca sanki olayı değerler, devam ettiriyormuş gibi olabilir. Üçlü olur, ikili olur. Biz ikili başlayalım. Buyurun iki kişi alın. Şimdi bu, bu çalışmada da e, seyircilerden hatırlarsınız belki televizyon programında bir çıkış noktası olur. Bu çıkış noktasını da istediğiniz gibi siz belirleyebilirsiniz. Şeyde, internette de çıkış noktası dediğiniz anda yazdığınız yerde bile şey var. Ama mesela burada kampla ilgili, yani hedefimiz hep kampa dair çocuklara bir farkındalık kazandırmak olduğu için mesela neyi bilip neyi bilmediklerini ölçebileceğiniz bir alan da olabilir bu çıkış noktası. Mesela